Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi saat sekiz otuz yedi. Daha yeni uyandım. Şimdi e, kahvaltı hazırlayacağım. Ve bir hafta boyunca neler yiyorum videosunu çekeceğim bugün. E, Salı. Evet. Salı. E, haberiniz olsun. Pazartesi bitireceğim. Her neyse şimdi e, ilk önce ben sabah kahvaltısı olarak yulaf ezmesi yiyorum. Ondan sonra işte öğlen falan yerim belki, bilmiyorum, belki yemem. Her neyse şimdi hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, yoğurdumu yaptım. Sadece su sofrası falan koydum. Ezdim. Ondan sonra işte her şeyi yaptıktan her neyse şimdi devam ediyorum. Ve şu anda kahvaltım bitti. Haberiniz olsun. Bu arada her sabah bir bardak su içiyorum yemekten önce, kahvaltıdan önce, haberiniz olsun. Siz de öyle yapın. Şimdi arkadaşlar öğle teneffüsündeyim. Onun için kendime öğle yemeği hazırlayacağım. Aslında yemek hazırlamayacağım. Sadece turp keseceğim. Ondan sonra öyle zaman geçecek zaten. Turpu yerken de zaten göreceksiniz. Her neyse şimdi turpu keselim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, akşam yemeğimi yapacağım. Tarhana. Evet. Her neyse şimdi e, saat şu anda on beş otuz yedi, haberiniz olsun. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda çorbam hazır. Tabağıma koydum. Şimdi beraber yiyelim. Bu arada arkadaşlar böyle kuru yemiş yiyeceğim. Her neyse şimdi yiyelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bugün çarşamba saat sekiz. İşte daha yeni uyandım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendime. Hava yağmurlu ve bu beni çok mutlu ediyor. Her neyse şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kendime çorba hazırladım, haberiniz olsun. Şimdi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık çerez yiyeceğim bilgisayarda dolaşırken. Şimdi beraber yiyelim işte. Her neyse bu da böyle bir atıştırmalık olsun. Her neyse görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık elma yiyeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Ondan sonraki yemekte ya da yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın herkese arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Siz de yanıma alayım dedim. Her neyse. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Böyle görüşmek üzere. Evet, şimdi arkadaşlar dersten çıktım ve birazcık çay içelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sadece çay içtim şimdiye kadar. Yani çay ve kahvaltı ettim. Onun dışında şimdi e, sadece, sadece bir saat kaldı öğlen yemeğime. O zaman görüşeceğiz zaten. Sadece böyle bir konuşmak istedim. Her neyse, şimdi havayı göstereyim size. Hava çok güzel bence. Ve barajlar doluyor. Onun için çok mutluyum. Her neyse, e, su tasarrufu yapın. Falan diyeceğim her zaman. Demedim aslında, hiç demedim. Her neyse. İşte böyle. Ee, onun dışında su tasarrufu yapın. Çok su kullanmayın. Öyle. Her neyse, şimdi havayı göstereyim ben size. Şu anlık hava böyle. Şurada insancık var. Merhaba insancıklar. Böyle. Hava çok güzel bence. Yağmurlu havaları çok severim. Her neyse. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi kendime yemek hazırladım. Ispanaklı ve yanında şey var. Yoğurt, sarımsaklı yoğurt yaptım yanına da. Güzelce yiyeceğiz. Şimdiden görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Şimdi e, giyindim falan. Duş almıştım. Üstüme böyle şeyler giydim çünkü şimdi kar yağıyor. Dışarıda kar yağıyorsa o zaman fotoğraf çekinmeliyim. Onun için e, fotoğraflık böyle bir giyindim. E, her neyse ama belki çıkamayacağız çünkü eriyebilir kar. Onun dışında olmadı eğleniriz yani, geziniriz, ne olacak yani. Her neyse şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendime. Etrafı göstereyim ben size. Etraf bu halde şu anda. Böyle çok güzel gözüküyor. Ama dün tabii yağmur yağdığı için yerler ıslak. Sadece çimenlere yağdı. Bu kadar. Bu arada kahvaltım bu. Mücver. Fırında mücver yapmıştım. Diyet özel. Onun için bunu yiyeceğim. Dün yapmıştım. Onun dışında bir de muz yerim. Evet arkadaşlar, kendime şu anda elma kestim, böyle doğradım. Ondan sonra bir de fıstık ezmeli şey yiyeceğim. Yulaf ezmesi yiyeceğim. Böyle yemek istedim. Öğle yemeğimi böyle geçirmek istedim. Şimdi geçirelim. Yiyelim. Açım. Evet arkadaşlar merhaba. Günaydın. Şu anda saat sekiz. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Bir saat sonra derslerim başlıyor. Şimdi beraber hazırlayalım.
Bu arada hava çok güzel. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, şimdi kendime kahvaltı olarak bugün, bu arada pazar, yarın son günümüz, haberiniz olsun. Ben üzülüyorum, her neyse olsun. Şimdi kendime zeytin ezmesi yapmıştım. Üzerine sürdüm ekmeğimi. Bir de yanında poşe yumurta yapayım dedim. Ama tam sarılmadı, tam iyi kıvamında falan ama olmadı nedense. Deneye deneye öğreniriz. Her neyse, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kahvaltım bu şekildeydi. Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda bayağı bir karla oynadım. Dün de zaten oynamıştım. Bayağı bir oynadım. Şimdi kendime salep yapmaya karar verdim. Bir de bir küp böyle çikolata yerim diye düşündüm. Çünkü diyetteyim. Bitter çikolata zaten kalorisi az olduğu için sorun olmaz diye düşündüm. Şimdi işte salep yapalım beraber. İşte onun için açtım kamerayı. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimi yapacağım. Ee, akşam yemeği olarak spagetti, kremalı mantarlı spagetti yapmayı düşünüyorum. İlk önce bir mantarları hazırlayacağım. Belki hemen yapmam. Ondan dolayı yani size haber veririm, zaten izleyeceksiniz. Şimdi görüşürüz. Yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, merhaba. Günaydın bu arada. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Yulaf ezmesi her zaman gibi. Ee, bunun dışında galiba gece kar yağdı. O normalde öyle göstermiyordu. Ama olsun, sevindim. Ama bugün bazen bulutlu, bazen güneşli, bazen parçalı bulutlu olacakmış. Onun için de çok mutsuzum çünkü karlar eriyecek. Her neyse, öyle şimdi kahvaltıya başlayalım, kahvaltı yapmaya.
Baksanıza, normalde hava hiçbir şekilde karlı göstermiyor. Ama şu anda kar yağıyor. Anlamadım hiçbir şekilde ama neyse. Neyse, güzel. Sanki gece yağmış gibi değil mi? Bana öyle geliyor çünkü hiç basılmamış, tertemiz, mis gibi. Yani o geçen dünkü halinden eser bile kalmamış. Baksanıza. Çok güzel. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda öğlen saat on üç sıfır sekiz ve ben elma ve fıstık ezmesi bir de bal koydum. Bir çay kaşığı. İşte şimdi bunu yiyeceğim. Beraber yiyelim dedim. Zaten bu videonun amacı yediklerimi göstermek olduğu için bunlar. Yani böyle. Evet arkadaşlar, merhaba. Bu akşam akşam yemeği yemeyeceğim. Yememeye karar verdim. Zaten o kadar aç değildim. Ee, şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İnşallah e, bu videodan keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.